Şimdi bunu bir kriz olarak isimlendirerek doğru olanı yapıyoruz aslında. İki müttefik ülke, hatta birbirini stratejik müttefik olarak tanımlayan iki ülkeden bahsediyoruz. NATO içerisindeki en büyük birinci ve ikinci orduya sahip iki ülke. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki çıkarları açık. E, Türkiye üzerinden bu çıkarları koruma yönündeki eğilimi de ortada. E, açtığımız kullanımına e, açtığımız hava üslerinin varlığını kamuoyu yakından takip ediyor. İncirlik Hava Üssü'nün yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nce kullanıldığını, diğer hava üslerinin e, son dönemde e, yine Amerika ve koalisyon e, jetlerine ve e, askeri personelinin e, kullanımına açıldığını kamuoyu yakından takip ediyor. Peki buna rağmen nasıl bu iki ülke, çıkarları örtüşmesi gereken iki müttefik bu kadar e, yüksek tonajlı bir kriz yaşayabiliyor? Tansiyon nasıl bu iki başkent arasında tırmanabiliyor bu denli? Bunun sebebi Türkiye'nin P Y D konusundaki tavrının Batı'da ikna edici ve inandırıcı bulunmaması. Amerika Birleşik Devletleri'ne çok e, sert bir e, çıkışta bulundu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. E, bu açıklamasından birkaç gün önce e, A B D Başkanı Barack Obama'nın IŞİD'e karşı koalisyon özel temsilcisi Brett McGurk'ün e, Kobani'ye giderek e, burada e, Y P G'li komutanlarla buluşmasını eleştirdiği açıklamasında e, A B D'ye ortağını seç, ben miyim senin ortağın yoksa Kobani'deki teröristler mi diye seslendi. E, bunun üzerine A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby'ye yaptığı mutat günlük basın toplantısında gazeteciler sordular. Efendim ortağınız Türkiye midir yoksa P Y D midir? Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu soruyor, bunu merak ediyor dediler. Ve o da cevaben P Y D'yi P K K'dan ayırt ettiklerini, Ankara'daki bakışın aksine ve terör örgütü olarak görmediklerini, işbirliğine devam edeceklerini, hatta verdikleri desteğin devam edeceğini söyledi. Tabii bu taban tabana zıt, birbiriyle uyuşmaz yaklaşımlar e, sürdürülemez bir noktaya geldi. Şöyle ki P Y D herhangi bir mesele değil Türkiye açısından, sınırda gerçekliği olan, e, hakimiyet alanını genişleten bir oluşum. Bunu Ankara terör örgütü olarak kabul ediyor. Peki A B D bunu neden kabul etmiyor? Neden aynı görüşleri paylaşmıyor? Çünkü e, Türkiye'nin yaklaşımında gelgitli bir e, seyir izlediğinin farkındalar. P Y D'nin sınırdaki Suriye içerisinde, Kuzey Suriye içerisinde Türkiye sınırı boyunca e, resmi özerklik e, ilan ettiği üç bölgede, Kobani, Afrin ve Cezire'de bu ilanı yapması tarihi yedi Ocak iki bin on dörttür. Sanıldığının aksine bu kriz dün başlamamıştır Türkiye açısından. Şayet P Y D bir terör örgütüyse yedi Ocak iki bin on dörtte yapılan resmi özerklik ilanı ki Türkiye-Suriye sınırı boyunca yaklaşık dört yüz elli beş yüz kilometrelik bir hattı kapsar özerklik ilan edilen bu bölge. Türkiye'nin o dönemde çok sert tepki göstermesi gerekirdi.
İktidara yakın gazetelerin manşetlerinden bu tepkiyi e, halka ulaştırması gerekirdi ve halkla da iletişiminin kurulması gerekirdi. Şayet bu çok büyük bir mesele idiyse Ankara için bugün olduğu gibi dün de. Ama o dönemde arşivler açıktır, arzu eden e, gidip dönüp bakabilir. yedi Ocak iki bin on dört tarihli bu resmi özerklik ilanının ertesi gün, yani gazetelere yansıması gerektiği gün sekiz Ocak iki bin on dörtte iktidar yanlısı gazetelerin hiçbirinde tek satır bir ibare, tek satır bir haber, bir atıf bulamazsınız birinci sayfalarında. Tahmin edebilirsiniz, bu tepkisizlik tabii ki Batı'da gözden kaçmıyor. Aynı dönemde Salih Müslim'in, P Y D'nin eş başkanıdır. Salih Müslim'in Ankara'da ve İstanbul'da ağırlandığını, devlet görevlilerince kendisiyle görüşmeler yapıldığını da kamuoyu yakından takip etmiştir. İktidar yanlısı gazeteler de bu görüşmeleri sayfalarına taşımışlar ve bu görüşmeleri bir kazanım olarak takdim etmişlerdir. Dolayısıyla Batı baktığı zaman dün terör örgütü olarak görmediğiniz bir yapıyı bugün muhtemelen iç siyasi hesaplaşmalar nedeniyle terör örgütü olarak görmeye başladığınız için bizden de aynısını yapmamızı beklemeyin diyor.